Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PK XD'de bir bug göstereceğim. Evet, havuzla ilgili. Bir dakika. Ha. Bir dakika, hemen şöyle arkadaşlar. Hemen göstereyim. Hani mesela PK XD'de bir roleplay çekiyorsunuz. Bir çocuk var ve o boğuluyormuş gibi yapmak istiyorsunuz. Böyle geliyorsunuz. Hop, bin, in, in. Biniyorsunuz. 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 Tabii arkadaşlar, bu birazcık uzun sürebilir. Zaten PK XD roleplay videomda öyle bir şey olacak. Tabii ben boğulmayacağım. Sadece yüzeceğim. Onlar da bilgi vereyim. Arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi yavaş yavaş suyun içine girdik. Ve böyle yapıyoruz. <gasps> Bir bakıyoruz, suyun altındayız. Yani arkadaşlar, böyle suyun derinine dalabilirsiniz. Başka arkadaşlar, arkadaşlarınızı trollemek mi istiyorsunuz mesela arkadaşlar? Hemen şöyle bir dakika. Arkadaşlar, suyun içinde arkadaşınızı trollemek istiyorsanız köpek balığı çıkartın bir tane. Ondan sonra köpek balığınızı şuradan şöyle alın. Bir dakika, bizim bayağı bir derinliği almamız gerek. Şöyle. Arkadaşınız belki sizi görmezse arkadaşlar. Arkadaşınız sizi görmezse böyle burada bu şeyi, bu emojiyi gönderip köpek balığı olduğuna inandırabilirsiniz veya burada yüzersiniz. Bir dakika, imdat var mı? İmdat diye neden bir şey yok? Başka burada. Arkadaşlar, burada yok ama böyle korkmuş emoji veya şaşırmış emoji atabilirsiniz. Mesela orada bakın şu anda arkadaşlar köpek balığım orada duruyor ve sanki burada bir köpek balığı varmış gibi ay imdat imdat mesela diyebilirsiniz. Başka bir şey de diyebilirsiniz. Benim dediğimi diyecek zorunda değilsiniz. Arkadaşlar, ben başka bir bug bilmiyorum ama var arkadaşlar, siz mesela bunu bulamamış olabilirsiniz. Çok saçma bir yere saklamışlar. Bulamadıysanız böyle petlerin yerini bulamadıysanız arkadaşlar, bir tanesi burada arkadaşlar zaten. Diğeri orada. Bu arada şurada bir tane unicorn var. Arkadaşlar. Diğeri de burada. Ben başka biliyorum aslında ama şimdi o kadar da çok zamanım olmadığı için bunları göstermek istedim. Görüşürüz. Bay bay.